Ses almaz diye dedim. Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Nasıl taktı lan?
Kaldır.
O da güzelmiş. Oğlum ben bir şey görmüyorum, manyak mısın ama?
Heh.
Arkadaşlar bugün bıçakla, sopayla, demirle Burak'a saldırıyoruz. 3 kişi, 4 kişi.
Burak'ı indiriyoruz.
15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Burak'ı indiriyoruz.
15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden
Sevgili Barış Reis form güncelledi. Tuna Tavus Yançar'a dönmüş.
Sen şimdi bana sağa atıyorsun.
Tamam.
Vurdum, oradan çıktım. Ama dışarıdaki bir bıçaklı saldırgan bunu yapmaz.
Yapmaz, kesinlikle yapmaz.
Bıçağı çıkaran adam çat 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 sana sürekli deli gibi sallar. Hop. Evet. Hop. Hop. Evet.
Lan var ya lan.
Yap.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Fight! Hop. Yok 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 yok. Hele böyle hiçbir şey yok.
Burak'ı indiriyoruz.
Oğlum bak ben adam tuttuğum anda dalsanıza ikiniz lan gurur ya.